Gel. Gel buraya gel. Simit yer misin? Gel. Gel. Şşt, buraya gel. Yemedi yere gidiyor. Gel. Simit yesin değil mi? Gel pis pis pis. Gel. Gel pis pis pis. Gel. Gel pis pis pis. Gel pis pis pis. Gel. Çocuklar geldiğinde kedi atıyorlar ya buraya. Kevser'le Metin. Maması bitmiş. E, mama alacaktım. Unuttum, geldim. Kendime kahvaltı yapacak e, simit boyoz almıştım. Artık onunla besliyorum şimdi. E, daha sonra gideceğim. Mamalarını alıp geleceğim. Yiyor. Simidi güzel yiyor. Bu iyi yani. Yediği zaman güzel böyle seviyor yani. Ekmeği yemiyor ama simitte susam kokusu olduğundan dolayı e, simidi yiyor arkadaşlar. Şimdi geçici olarak bu kadar e, ben buna vereyim, simidi vereyim. E, hemen gidip mama alıp geleceğim değerli arkadaşlar. E, akşama buraya geleceğim. Gelirken de mamasını getireceğim. Maşallah çok akıllı. Arabayı gördü mü hemen böyle miyav miyav yanıma geliyor. E, mama verene kadar bağırıyor. Mamayı verdik mi sesi kesiyor. Küçüklüğünden beri bizim burada bu. E, kim attıysa bunu atmışlar buraya. E, biz de buralarda artık gelip gittikçe böyle e, mama atıyoruz, mama veriyoruz. Artan yemek veriyoruz. Ona alıştı. Hemen arabayı gördü mü nereden olursa olsun hemen koşup geliyor yanıma, miyavlıyor. Biz de bunu besliyoruz. Ee, evet. Yedin mi? Hadi ye bakalım biraz daha. <laughs> Oynuyor galiba. Karnı doyunca oynuyor. <laughs> Maşallah. Ye oğlum hadi. Ye. Ye bakalım. Hadi ye. Tamam. O karnını doyursun arkadaşlar. Hani bizde bir atasözü vardır arkadaşlar. Yediğim ekmeği bölüştüm diye. Şimdi biliyorsunuz önümüzdeki geçen günlerde köyde ekmek yapmıştık. Onu da YouTube'da bizim takipçilerimiz görmüşler. Burada çok eski komşularımız var. Mustafa abimiz, Ankaralı Mustafa abi diye söyleriz. O da seyretmiş. Ülker Hanım'ın videosunun altına Facebook'ta yazmış. Ülker Hanım biz de istiyoruz diye. Ülker Hanım da memnuniyetle ekmeğin lafım olur demiş. Buraya ben iki tane, üç tane getirmiştim kendime. İki tanesini burada isteyenlere verdim. Bir tane de kendim kesmiştim zaten, yarım kalmıştı. Ülker Hanım köyden e, şapane arabasıyla ekmek göndermiş Mustafa abiye. Şimdi ne yapacağız? E, mahallemizdeki bu Mustafa abiye bu e, köy ekmeğimizi vereceğiz artık. Alın. <laughs> Bu köy ekmeğimizi vereceğiz. Gideyim şimdi onu vereyim arkadaşlar. Ee, komşuluk böyle bir şey bakın. Sevdiğimiz e, abimiz böyle dut gönderdi bize. Allah razı olsun. Ta nerelerden emek çekmiş, göndermiş Kütahyalı hemşerimiz. Biz de elimizdeki olanlardan böyle komşulara dağıtıyoruz. Ee, bir tane takipçimiz e, yoruma yazmış, e, kabak dağıtıyorduk. Hani dağıttığınızı göstermeyin diye. Değerli takipçilerimiz, göstermediğimiz zaman da bak bu dudun çekimini yaptım ben mesela dut geldi diye. Hep milletten alıyorsunuz. Hiç kimseye bir şey vermiyorsunuz diye. O yüzden böyle verirken artık gösteriyoruz. Yani yoksa biz bunca zaman göstermiyorduk. Hep aldıklarımızı çekiyorduk ama verdiklerimizi çekmiyorduk. Ama çok kişi herkesten alıyorsunuz ama kimseye bir şey vermiyorsunuz deyince mecburen biz de verdiklerimizi göstermek durumunda kalıyoruz değerli arkadaşlar. Gideyim ben bunu Mustafa abiye vereyim. Oradan da işlerimize bakalım. Yedin mi? Hadi mama geliyor mama. Mama gelecek. He? Şşt, gel. Keyfin nasıl? İyi mi keyfin? He, keyfin nasıl? Şşt, ev bekliyor musun sen? Ev bekliyorsun değil mi? Çok akıllısın sen ya. Oo, sevdiriyor gari kendisini bak. Hadi bakalım. <laughs> Mama gelecek. Hiç çalışmıyorsun sen. Hiç fare tutmuyorsun. Hep hazır yiyorsun. Ne diyorsun fareleri? He? He? Hiç çalışmıyorsun değil mi? Mamaları yiyip yiyip böyle oynuyorsun. Biraz da şu bahçedeki yılanlar, çiyenler, fareler tutsan daha iyi olacak yani. Hiç bana mısın demiyor yani. Oynuyor. Hadi oyna bakalım. Evet, Mustafa abinin evi burası. Vereyim şimdi. Merhaba değerli arkadaşlarım. Şahin Video kanalımıza hoş geldiniz. İzmir'den e, yağmurlu bir havadan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Değerli arkadaşlarımız, bugün e, neye geldik buraya? E, burada perdeci varmış bir tane. E, bir arkadaşımız bize e, kara dut fidanı göndermiş. E, onu almak için buraya geldik. Tarif ettiğine göre buralarda bir yerdeymiş. Bir bakalım bakalım neredeymiş bu yer. İnşallah gidelim, e, kara dudumuzu alalım. Peray Perde'ye geldik. İzmir Gaziemir'de. Burada değerli bir kardeşimiz var. E, bize fidan görenin, gönderenin oğlu. Nasılsın kardeşim?
İyidir abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizler tanıyalım.
İsmail benim ismim.
İsmail.
Aslen Kütahyalıyım. Bir yaşımdan beri İzmir'deyiz işte. Evet evet abi.
Hemşerimizsiniz.
İşte burada çalışıyorum iki bin sekizden beri.
Evet. Evet maşallah.
İşte babam durmadan sizi takip ediyor.
Evet.
Hani ben de ona aracılık ettim. Hani YouTube, yani teknolojiye çok arası yoktu.
Evet.
Yani YouTube'a alıştırdım. Hani oradan devamlı sizi takip ediyor yani.
Allah razı olsun. Şimdi baba ne gönderdi bize?
Babam size bir tane dut ağacı gönderdi.
Evet. Evet. Şu görmüş olduğumuz ağaç değil mi? <laughs> Evet, yazmış burada.
Buradan da yazmış işte.
Allah razı olsun kendisi.
Kütahyalı orman çocuğu, orman çocuğundan selamlar İzzet Soluk.
Aleykümselam. Buradan İzzet kardeşimize de çok selam ederiz. Allah razı olsun. Karadudumuzun yapraklar dahi başında duruyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi bunu hepsini kendisi yetiştirdi.
Evet.
Hani bir yerden sonra da aşı yapmış.
Evet. İnşallah bunu bahçemizin en güzel yerine dikeceğiz. Şimdi e, hemen onlar da işe gelecekler. Birkaç sene meyveye gelir bu.
Efendim?
Birkaç sene meyveye gelir yani.
Ya ben bu yaz şey yaptım, birkaç tane yedim de hani çok fazla yoktu da.
Yedin mi?
Hani bu sene herhalde biraz daha fazla verir.
Ha. Evet. Burada e, mısırı görüyorsunuz. Ne alaka diye soracaksınız arkadaşlar. Bakın burada kedilerimizi görüyorsunuz. Bu değerli e, perdecimizin e, sahibi. Burada güvercinler görüyorsunuz. Şurada bakın.
Hatta atalım biz bir toplayalım.
Heh, evet. Hayvanları besliyor burada. Allah kendinden razı olsun. İşte böyle Türkiye'mizde değerli insanlar da var yani. Gördüğünüz gibi bakın. E, güvercinleri besliyor, kedileri besliyor. Şurada köpeklerimiz var. Şurada uyuyorlar. Kış yağmurda bakın. Bunlara güzel bir yer yapmış burada. Köpekleri besliyor. Allah da ona göre onların rızkını verir inşallah. Çünkü hayvanlar olmasa biz zaten bir şey bak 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 güvercin tutmaya gidiyoruz. Ne yapacak? Dur bakalım, alırız eline. <laughs> Bu sizin kedi mi?
Bak. Ya buranın kedisi hepsini biz besliyoruz zaten. Yani başka besleyen insanlar da var.
Ha, e, tok sen daha niye saldırıyorsun hayvanlara?
Mama da var da onlar işte içgüdüsel olarak.
Ha, bak bak bak. İyi bak sen şimdi. Ala güvercine şey dikti o. Bak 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 bak. O kaçamayacak ya o şey güvercini. Şekil. <laughs> Mama da var. Doydular ama illa saldıracak.
Mama da koyuyoruz buraya ama iç, içgüdüsel olarak.
Ha. Tabii şeyler gibi hani akrebin sokma şeyi gibi.
Evet.
Onlar da böyle içgüdüsel bir şey var. O onlara geliyor. İlla gidecek oraya. Yok öyle yok. <laughs> İyi birader, alalım o zaman.
Sizin Kütahya'nın neresi abi?
Ben pazarlardanım.
Pazarlı.
Hı?
Ha, bizim de Tavşanlı.
Ee, Ali'nin ne soruyor mu siz Sarıhan'ı?
Ba- Babam akraba, hani öyle bir şeyler var anne tarafından. Hani babamın hem tarafından akraba da hani.
Ha. Ee, ben onların biliyorsundur belki uzun zaman e, sosyal medyada şeylerini yürüttüm yani.
Doğrudur.
Kliplerini çektim.
Evet evet.
Kadiriye'nin ekmek teknesini ben çektim.
Evet evet.
Ali'nin e, Kütahya şeyini ben çektim.
İşte babaannem tarafı hani onların köyünden akrabalar olması lazım.
Oğlu. <laughs>
Hani ben de tam emin değilim.
Bilmiyorsun. Sen burada büyüdüğün için bilmiyorsun tabii.
Evet evet.
O zaman onlara da selam gönderelim burada. <laughs> Allah.
Evet, buradan herkese selamlar olsun. Hani tüm hemşehrilerimize.
Evet. Tüm Kütahyalılara.
Kanala da abone olun.
Evet.
Like atmayı unutmayın. Bu kadar yani.
Allah razı olsun. O zaman biz dudumuzu alalım.
Evet.
Gidelim. Sizi meşgul etmeyelim. Tamam.
Teşekkürler abi.
Çok sağ olun. Güvercinlere saldıracak.
Evet arkadaşlar, dut büyük gördüğünüz gibi. Koltukları yatırdım. Ona rağmen ön koltuğa kadar gitti. Hemen hemen üç metreye yakın arkadaşlar. Ee, inşallah bunu hava açıldığında buradaki bahçemize dikeceğiz değerli arkadaşlar. Şimdilik ben bunu buraya koyacağım. Ee, çamurda dikemem. Hava güzel olduğu bir gün geleceğim bahçemizin en güzel yerine bunu dikeceğim. Şöyle hatta bir köşeye dikeceğim. Ee, çünkü bu kara dutu e, herkes yesin diye, yoldan geçenler yesin diye böyle kenara bir tarafa dikeceğim arkadaşlar. Uygun bir yere bulursam. Ee, şöyle bakacağım. En uygun bir yerine dikmeye çalışacağım. Aa, burada bizim zeytin vardı, kurumuştu. Maşallah yeniden patlamış. Eski dallarını keselim. Ee, zeytinler de bayağı var ya. Bunları ben bir gün toplayayım, yere dökülüyor bunlar. En azından yağını çıkartırız. Şu taraflarda bayağı var yani. Nereden baksan burada on kilo zeytin var. Dikeceğim arkadaşlar işte buraları bir uygun yere. Şimdi ben endireyim de saksıyı bırakayım yani. İzzet abim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bir güzel de not yazmış buraya. Kütahyalı orman çocuğu. Kütahyalı orman çocuğundan selamlar demiş. İzzet Soluk demiş. Allah razı olsun abicim. Bahçemize getirdik inşallah. Ee, havalar açıldığında, yağmurlar dindiğinde, tarla çamur olmadığı zaman inşallah bahçemizin en güzel yerinde senin hatırını yaşatacağız. İnşallah bu dudu e, hayret olarak dikeceğiz. Yolun kenarına dikeceğiz. Ve e, burada isteyen yiyebileceği arkadaşlar. Herkese açık olacak şekilde bunu dikeceğiz. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Gaziemir'den selam olsun. Yanında da biberler de var bakın. <laughs> Burada biberler de göndermiş ya abim. Vallahi Allah razı olsun ya. Şuna bak, zahmet etmiş. Bir de biber de dikmiş bura. Bu biberler de inşallah senin hatıran için yiyeceğiz. <laughs> Sağ ol. Allah daha çok versin inşallah. Güzel insan. Evet sevgili arkadaşlarımız, dudumuzu bahçemize getirdik. Allah'ın izniyle buradan İzzet abimize çok teşekkür ediyoruz. Bu dudu onun anısına en güzel yere dikeceğiz arkadaşlar. İnşallah bu dut çok şifalı olan bir dut. Kara dut arkadaşlar ama böyle kısa olan, kısa saplı ve üstü tül olan en şifalı kara dut. İnşallah bu dut büyüdüğünde kurt, kuş, çoluk, çocuk, insanlar, herkes yiyecekler. Sevabı da İzzet abimize gelecek. Onun anısına bu dudu burada bahçemizin en güzel yerinde dikeceğiz arkadaşlar. İzzet abime bir hemşerim olarak tekrar teşekkür ediyorum. Kendisine selamlar, sevgiler gönderiyorum. Allah senden razı olsun İzzet abicim. Emanetini aldık. En iyi yerde değerlendireceğiz. Selamlar olsun sana. Hoşça kal.
İstanbul'a gidiyor arkadaşlar. Ee, İstanbul'a gidecek. Gene bir tanesi e, böyle e, gelin albümü bunlar. Manisa Turgutlu'ya gidecek. Evet, Manisa Turgutlu'ya gidiyor. Bu sünnet albümü e, İzmir Doğanlara gidiyor değerli arkadaşlar. Oraya gidecek. Bu da e, Kütahya Simav'a gidecek arkadaşlar. He, e, iki tane sünnet albümü, iki tanesi de düğün albümü değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi albümlerimizin e, albümlerimizin teslimatını evlerine kadar götürüyoruz arkadaşlar. Nerede olursanız olun, İzmir içinde olursanız evlere, Kütahya'nın ilçelerinde olursanız gene evlerine, Manisa gibi, Turgutlu gibi yerlerde olursanız gene evlerine kadar teslim ediyoruz. Ancak İstanbul gibi uzak şehirlere de kargo ile gönderiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi Şahin Video, neden Şahin Video değerli arkadaşlar? Şahin Video'ya düğün çektiren kişiler bilir. Yaklaşık yirmi yıldır, yirmi beş yıldır bu sektörde kusursuz hizmet etmeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Düğünümüzü çektik, paramızı aldık, tamam ne halleri varsa görsün değil. Yani düğün çekildikten sonra isterse on sene geçsin, isterse yirmi sene geçsin. Bizlik bir hata olursa değerli arkadaşlar gidiyoruz evlerinden flash belleklerini alıyoruz veya C D'lerini alıyoruz veya kasetlerini alıyoruz. Bunları tekrar çekiyoruz. Mesela kayıp etmişlerse, e, silmişlerse bunları ücretsiz e, yapıyoruz arkadaşlar. Tekrardan düğünlerini ellerine teslim ediyoruz. Ancak bazı durumlarda flash bellek e, hasar görmüş oluyor. Yani biz programlarla getiremediğimiz zaman bunları veri kurtarma merkezlerine gönderiyoruz. O zaman veri kurtarma merkezlerinde e, normal bir ücretle, çok yüksek ücretler biliyorsunuz veri kurtarmalar. Ancak biz devamlı müşterimiz olduğu için, veri kurtarmanın devamlı müşterisi olduğumuz için az bir ücretle bunları da kurtarıp ellerine teslim ediyoruz değerli arkadaşlar. İşte o yüzden Şahin Video'yu tercih etmelisiniz. Yani Şahin Video her zaman kalitenin adresidir değerli arkadaşlar. Hakikaten e, bunca zamandır e, yaptığımız düğünlerde çok şükür bugüne kadar herhangi bir hata olmadı. E, o yüzden de mümkün oldukça dikkat ediyoruz arkadaşlar. E, en son model makineleri kullanıyoruz. Gerek kamera olsun, gerek e, fotoğraf makinesi olsun. Onun için e, e, belki diğerlerine göre biraz pahalı olabilir ama bu geri dönülmeyecek bir şey. Yani bir daha düğün yapamayacağınız için, e, ömrünüzde bir defa yapabileceğiniz için hataya sıfır hatayla bu işleri halletmeye çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi e, bu albümleri e, sizlere tanıttıktan sonra dağıtımına başlayacağız değerli arkadaşlar. Bir de albümlerimiz nasılmış kutu içeriği, bir de onlara bakalım. Ondan sonra dağıtıma çıkalım inşallah.
Albümlerimiz e, şu şekilde değerli arkadaşlar. Bakın e, gördüğünüz gibi Rüzgar e, Özkan diye sünnet çocuğu, sünnet albümü olduğu için e, şöyle iki tane cep albümü olacak şekilde e, şöyle bu şekilde çıkıyor. Beğendiğiniz albüm çeşidine göre basıyoruz arkadaşlar. Nasıl bir albüm isterseniz şöyle albümlerimizi görüyorsunuz. Evet, bu şekilde Rüzgar Özkan gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, sünnet albümlerimiz bu şekilde. İsmail Söğüt değerli arkadaşlar, bu da sünnet albümü. Bakın şöyle. Gene bu e, bir e, düğün albümü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna da bakalım. Burada e, kına gecesi de koyulmuş. Kına gecesi var. Şöyle.
Evet. Bu da Melek Harun arkadaşlar. Kütahya Simav Yavuköy'ünde çektik. E, bu da İstanbul'a gidecek değerli arkadaşlar. Gene de gene arkadaşlar böyle bir tane düğün albümümüz var. E, bu da en son çekmiş olduğumuz Manisa Turgut'taki gelin düğünü. Bir de ona bakalım şimdi. Bak şöyle. Evet. Albümlerimiz bu şekilde sevgili takipçilerimiz.